Arkadaşlar bugün size güzel bir börek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün size güzel bir tarifimiz daha var. Burada şekerimiz var. 2 e, yemek kaşığı silme şeker kullanacağız. 1 silme kaşığı tuz kullanacağız. 10 gram maya. 1 tane yumurta. 1 su bardağı ılık süt. Yarım su bardağı ılık su. Yarım çay bardağı da klasik bardak sıvı yağımız var. Ununu alabildiği kadar koyacağız. En sonunda ne kadar un verdiysek tamamını ben size söyleyeceğim. Şimdi ne diyoruz? Hanıma kolay gelsin. Bir su bardağı ılık sütümüzü kabımızın içine koyduk. Yarım su bardağı su. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir tane yumurta. 2 yemek kaşığı silme şeker. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Bir paket mayamızı boşaltıyoruz. <laughs> Arkadaşlar alabildiği kadar un vereceğiz. Hamurun kıvamı unun özüne göre değişir. 5 su bardağı un ilave ettik. Şimdi bir yoğuracağız. Hamurumuzun kıvamına bakacağız. Daha önce de söylediğin gibi alabildiği kadar un ilave edeceğiz. Hamurun kıvamına bakıyoruz yarım bardağı yakın un da ilave ettik. ortalama buçuk su bardağı olacak. tamamını tam ölçüsünü hamur yoğurduktan sonra söyleyeceğim. Arkadaşlar başlarken de söylediğimiz gibi tam beş 5,5 su bardağı un yedi. bir yemek kaşığı fazla, bir yemek kaşığı eksik olur. Arkadaşlar şöyle hamurun kıvamını da gösterelim. Gördüğünüz gibi kulak memesi biraz sert oldu. Hamurumuzu e, kabın içine aldık. E, kapağını kapatacağız. Ortalama e, 45 dakika bunu bir dinlendireceğiz, mayalandıracağız. Arkadaşlar hamurumuz mayaya geldi. Ortalama 50 dakika oldu. E, Yağını ocağa koyduk. E, şimdi hamur açma işlemine başlıyoruz. Hamur matının üstüne az bir un serpiyoruz. E, tabii hamur matı e, diyor ki hamur matı şart değil. Masamızın üstüne diyelim. Yoksa masanın üstüne. Tezgahın üstüne. Hamuru ortadan ikiye böleceğiz. Önce bir yuvarlayacağız bunları. Tam ortadan ikiye bölüp iki tane beze yapacağız bunlar. Hemen içine doğru, doğru, doğru. Hamurumuzu bir ne yapıyoruz? Beze haline getiriyoruz. Hava kabarcıklarını da görüyorsunuz nasıl e, kabarıyor. Tabii ki onlar biraz sonra bize daha çok lazım. Arkadaşlar bu verdiğimiz ölçüler size fazla gelirse e, ne yaparsınız? Malzeme listesini tam yarı yarıya düşürerek e, aynı e, yemeği yapabilirsiniz. Diyelim ki evde iki kişisiniz. Fazla geldi. Hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Buzluğa hamur koyarsınız. İstediğiniz zaman çıkartıp kullanırsınız. Üzerine de bir un sektik. Şöyle güzelce bir hamur açacağız. Aynı yufka hamuru gibi açacağız. Biraz kalın olacak tabii açtığımız hamur. tekrar yine söyleyeyim. Bu işi ilk defa yapanlar hiç hamur yapmayı bilmeyenler bile yapabilir. Önce merdane kullanın. Daha sonra oklava kullanın. Ben yapamam diye kesinlikle içinizde en ufak bir şüphe olmasın. Hamur olur. Biraz eğri doğru olur. Sonunda Yine size yiyeceğiniz çok güzel bir yemek çıkar. Hem de eliniz alışmış olur. Hamura merdaneyi bastıkça kendiliğinden kabarıyor. Şimdi oklayı aldık. Arkadaşlar ilk seferinde bir un serptik. Ondan sonra bir daha un kullanmadık. E fazla hamurumuzu una boğmayacağız. bir hamur açtıkça o kabarmaya devam ediyor. Arkadaşlar e, hamurumuzu açtık. Bir bardak yardımıyla hamurumuzu kesiyoruz. Daha sonra kenarlardan artan ne yapacağız? Birleştireceğiz tekrar açacağız. Bundan sonra şekil vermek tamamen size kalmış. Nasıl istiyorsanız öyle şekil verebilirsiniz. Bir kısmında ufak bardakla keseceğiz ve dediğim gibi ölçüler tamamen size kalmış. Arkadaşlar, e, hamurlarımızı kestik. Şimdi kenardan çıkanı tekrar aynı işlemi bir daha yapacağız. Tabii ki biz o işlemi göstermeyeceğiz. Zamanınızı da çalmayacağız. Onu da tekrar bezeledik. E, şimdi e, ocak tarafına geçiyoruz. Hamurlarımızı yağımızın içine atıyoruz. Hamuru attığımız gibi çevirmemiz gerekiyor. Yoksa e, bişilerimiz istediğimiz gibi kabarmaz. Her tarafına yağı gibi diyor, Şöyle çevre çevre e, Balon gibi olduğu için tabi istediğin gibi durmuyor. Bunları daha fazla bekletmeyeceğiz. Fazla bekletirsek e, sönme yapar. Hemen kabımızı alıyoruz. Şöyle bir gösterelim. Son hamurlarımızı da gösteriyoruz. Hemen sıcak yağa atıyoruz. Attığımız gibi hemen çeviriyoruz. Çevirmezsek istediğimiz gibi olmaz. Bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Sıcak yağda çevire çevire pişireceğiz. Yoksa çok alabuz kalır. Görüyor musunuz? Hemen ne oldu? Balon gibi oldu. 10 saniyeyi bile bulmadı. Hemen ne yapıyoruz? Çevire çevire alıyoruz. Bir daha çeviriyoruz öbür tarafını. Alıyoruz bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit yapması. <laughs> arkadaşlar şöyle pişileri gösterelim. Bir tanesinin içini bir açalım. Görüyor musunuz? <laughs> Çıkan böyle gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şev yapar. Siz isteyin. Biz yapalım.